Science ünitemizle ilgili testlerimizi çözmeye devam edelim. Şimdi bir önceki dersimizde Present Continuous Tense işlemiştik hatırlarsanız. Bu da onunla ilgili bir soru. Öncelikle soruyu bulmamız için cevabı okuyup bir anlamamız gerekiyor. Erdin'in verdiği cevaba bakalım. She is bringing the test tubes. O deney tüplerini getiriyor. Anlayacağımız üzere cevapta present continuous tense ile cevap verilmiş. O zaman sorunun da aşağı yukarı böyle olması gerekiyor. A şıkkına bakalım. What do you do? Sen ne yaparsın? Bu simple present tense yani geniş zamanla yapılan bir soru kalıbı olduğu için bu şıkkı eliyoruz. İkinci şıkkımıza bakalım. Where are they? Onlar neredeler? Onlar neredeler ile she's bringing the test tubes, yani o deney tüplerini getiriyor. Çok da anlamlı bir soru ve cevap ikilisi olmadığı için B şıkkını da elemiş olduk. What is Şevval doing? Şevval ne yapıyor diye present continuous kalıbıyla sorulmuş bir soru. Ve cevapta da denmiş ki she is bringing the test tubes. O deney tüplerini getiriyor. İki, hem soru hem de cevapta present continuous tense kullanıldığı için cevabımızın C olduğu ortaya çıkmış oluyor. Yine de D seçeneğimize de bakalım. How does she come here? O buraya nasıl gelir? Yine soru simple present'la yani geniş zamanla yapıldığı için ve cevap present continuous tense olduğu için D seçeneğini de elemiş olduk. Cevabımız C oluyor. İkinci sorumuza gelelim. Lydia, are you interested in science and technology? Sorduğu soruyu hemen çevirelim. Sen teknoloji ve bilim ile ilgileniyor musun? Mira, boşluk, I like reading about them. I like reading about them, onlar hakkında okumaktan hoşlandığını belirtmiş. O zaman Mira, Lydia'nın sorduğu soruya olumlu bir cevap verdiğini anlıyoruz. Hemen seçeneklere bakalım. I am not, hayır ilgili değilim. Haklarında okumayı seviyorum, olamıyor. Not much ise aynı I am not gibi olumsuzluk takısı taşıdığı için C şıkkını da elemiş olduk. Of course no, tabii ki sevmiyorum ama onlarla ilgili okumayı seviyorum mantıklı bir cümle olmuyor. Fakat sure, elbette soruyu olumladığı ve cümlenin devamında da okumayı sevdiğini belli ettiği için cevabımız D olmuş oluyor.
Şimdi diğer sorumuzdan devam edelim. Ali sormuş. What did Canan Dağdeviren nokta nokta? Lucy ise cevap vermiş. She nokta nokta a device finding skin cancer. Şimdi fiilimiz olmadan cümlemizi az buçuk anlamaya çalışalım. O deri kanserini bulan bir cihaz. Şimdi şıklarımızdan eleyelim. Hatırlayacağımız üzere biz past tense'te düzenli fiillerde sonuna ed takısı getiriyorduk. Fakat cümlede did ve didn't olduğu zaman bir daha ed takısı kullanmıyorduk. O yüzden what did Canan Dağdeviren invented ya da discovered gibi fiilleri ekleyemiyoruz. Çünkü cümlede did olduğunda bizim ed takılarımızın olmaması gerekiyor. Bu yüzden C ve D şıklarını elemiş bulunduk. Şimdi ise yapmamız gereken şey anlamca cümleye oturacak fiillerimizi bulmak. Şu andan itibaren bakacağımız şey ise kelimelerin anlamlı oturması. Cihazlar keşfedilmeyen, icat edilen şeyler olduğu için cevabımızın invent ve invented olabileceğini görüyoruz. Yerleştirelim ve çevirelim. What did Canan Dağdeviren invent? Canan Dağdeviren ne icat etti? She invented a device finding skin cancer. O cilt kanserini bulan bir cihaz icat etti olarak karşımıza çıkıyor. Diğer sorumuza geçelim. Şevval, are they preparing the rocket for the launch? Onlar fırlatma için roketi hazırlıyorlar mı? Öncelikle bakacağımız şey şu. Soru kalıbımız present continuous tense ile yapılmış. Yani fiilin sonuna bir ing takısı eklenmiş ve yardımcı fiil olan are başa getirilmiş ve soru yapılmış. O zaman cevabımızın da present continuous tense ile ilgili olması gerekiyor. Hemen inceleyelim. Lina no demiş ve boşluk bırakılmış. Hemen şıklara bakalım. The room is dark, I can't see my books. Odanın karanlık olması ve kitaplarını bulamıyor olmasının roket fırlatmayla bir alakası olmadığı ve cümle present continuous tense'te olmadığı için A şıkkını eliyoruz. They are fixing the engine at the moment. Onlar şu anda Motoru tamir ediyorlar. Baktığımızda cevap present continuous tense ile yapıldığı için hemen ortaya çıkıyor ve cevabımız B oluyor. Yine de C ve D şıklarına da bakalım. I don't have time. Vaktim yok. Yemek yapmak için başka birisine sor. Yine bu cümlemiz de hem present continuous tense'de yapılmadığı için hem de yukarıdaki soruya uymadığı için elemiş oluyoruz. D şıkkına da bakalım. You should collect some money for tickets. Sen bilet için biraz para toplamalısın. Hem present continuous tense'de yapılmadığı için hem de anlamca soruya uymadığı için D şıkkını da eliyoruz ve cevabımız Bursa oluyor. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ise Science ünitemizle ilgili geçen sene çıkmış olan bir soruyu birlikte ele alalım. Hemen başlayalım. In this paragraph there is no information about Tesla's dot dot dot. Şimdi ilk başta yapmamız gereken şey soru kalıbımızda no, not, don't, doesn't, didn't gibi kelimeleri işaret içine almak. Aldıktan sonra ise paragrafımız ya da sorumuzu okuyabiliriz. Hemen başlayalım. Nikola Tesla, a famous scientist. Nikola Tesla was born on July 10th in 1856. He became interested in physics when he was just a small boy. He learned different languages because he wanted to read about scientific achievements in different parts of the world. He invented many new things during his life. Öncelikle paragrafı anlayabilmek için Türkçe'ye çevirelim. Nikola Tesla 1856 10 Temmuz'da doğdu. O daha çok küçük bir çocuk iken fizikle ilgilendi. Başka dilleri öğrendi. Çünkü dünyanın farklı yerlerindeki başarılar hakkında okuma yapmak istiyordu. Hayatı boyunca bir sürü yeni şey icat etti. Şimdi şıklara geldiğimizde ise Tesla'nın hayatıyla ilgili yukarıdaki bilgilere göre hangisinin verilmediğini bulmaya çalışacağız. Başlayalım.
D şıkkından Early Ages. Hatırlayacağımız üzere age yaş demek ve erken yaşlarda ne yapıp ne yapmadığına dair bir şık vermiş. Hemen paragraf içinde arayalım. He became interested in physics when he was just a small boy. Erken yaşlarında, yani küçük bir çocuk iken fizikle ilgilendiği için küçük yaşlarıyla ilgili bilgi olduğunu bulabiliyoruz. B şıkkına bakalım. Achievements, başarıları. Başarılarıyla ilgili paragrafta herhangi bir bilgi var mı? Hemen bakalım. He invented many new things during his life. Hayatı boyunca birçok şey icat etmiş olması Nikola Tesla'nın başarılarını gösteriyor. O yüzden B şıkkını da elemiş olduk. Birthday, doğum günü. Doğduğu tarihi verdiği için doğum bilgilerine de sahibiz. Birthday de elemiş olduk. Relatives ise akrabalar. Tesla'nın kendi kişisel hayatına dair bir sürü bilgi verilmişken aile hayatına dair hiçbir bilgi verilmediği için cevabımız A olmuş oluyor.